Maskeni çıkar, kim olduğun belli olsun Sanberk'cim.
Belli olmuyor mu sen boydan?
Burnun gözüküyor, ağzın gözükmüyor.
Ha gitti. Oha. Baba bir tane de video çek.
Video çekiyorum zaten.
Aa.
Ay, pati veriyor lan bu eğitimli.
<laughs>
Pati veriyor.
Teoman ayrılmak zor olacak değil mi?
Bak bak pati veriyor bak.
<laughs>
Ben doydum.
E, o kadar poğaça simit yedi. E, bir pati de versin yani.
Hayır bu yedi.
<laughs> Tiplere bak ya.
Anne bu mu pati uzatıyor?
Siyah olan ha bak uzatıyor.
Oraya uzatmışsın abi.
Kameraya bak.
Çok küçük kafası var.
Video zaten.
Ellerini fısfısla. Bak gözüne sıkarsan <laughs> gözün kör olur.
Bu niye burada bekliyor?
Lan gidiyorsun.
Bak köpek.
<laughs> Bulduk. Ay yazık.
<laughs> Kaçtı.
Oturdu kisti gidiyor.
<laughs> Gözlerine kaç.
Ya aşırı yok. <laughs>
Ağladı. Ha bak.
Ya.
Aa, ah bir tane daha geldi.
Kardeşi geliyor.
Aa, aa.
Kardeşi geldi.
Memeleri var.
Kardeşini saldırır.
Yok annesiyle bunun. Bundan bu çıkmaz.
Lan bu nasıl bir para? Abi küçücük kafası var ya.
Terminator.
Abi müthiş bir yer burası ya.
Aha geliyor, uzak dur burada.
Annesi de Lady.
Veriyor.
Ya.
Beni yemiş.
Ya videoyla kamera ben hepsini.
Video, video daha güzel.
Tamam da.
Ha? Ay çok tatlı. Abi sakın bunu bırakma artık biz.
Dur dur Teğmen.
Bırakayım, ne yapayım ben?
Evcil hayvan dur ben bir sevmedim ya. Ama çok tatlı. Ay.
Şapkanı indirsene Teğmen. Dur dur dur. Şap.
Sen arabayı al baba. Daha yol var.
Aa, video çekti pardon. Pardon.
Ver. Seyahat koş.
Perdeyi ört kızım, çekme de ört kızım.
Lambaya küfte, deme küfte, perdeyi ört kız, açma da ört kız. Kol sarıyor, kol basıyor.
Beni de çek, beni de çek. Bu haber be. Bu yağmur çok büyüktü. Haber. Evet. Çekiyor musun?
O neydi be? <laughs>
Haber. Evet. Haber de. Bana ver bakayım, ben haber çekeceğim.
Gol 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 gol. Elvan elvan. Kırmızı kart elvan. Oh my god. Ben adamlarımı çağırıyorum.
Ayağa kalk.
Hırsız niye telefonu polis arasın?
Benim çok gelir.
Tabii geri çekmeye çalış topu. Ayağınla çekeceğim. Rugby değil bu.
Hırsız var burada.
Polis mi hırsız mı? Kırdın yine kırdın.
Burada hırsız var. Tut bunu, bunu da izleyeceğiz. <laughs> Tut bunu.
Bak bak. Çeme mi taktın sen?
Alakam yok. Manyak ya sakat herhalde. Ya sakat herhalde. Tamam dinle yapmıyoruz. Çok zor, ben bunu yapamam.
Açık
Kurtuba. Kurtuba! Gol.
Gol yedik. Mertens.
Faul yok. Gol! Baba, baba buraya çek.
Hakem kaydı ya.
Gol sevinci yapıyorum.
Oğlum gol değildi, kaydım ona.
Hadi.
O kırmızı kart.
Ben sadece oyuncuyumdur.
Oh! Bunu sen istedin.
Ya bu ne ya? Ringde miyiz kardeşim? Baturay! Tamamdır hadi.
Bir sıfır.
Baturay!
Bir bir sıfır.
Neymar. Süper Neymar.
Mertens. Sıfır asla. Gol yedik.
Lan Sanberk'in kalesi çok büyük. Niye öyle yapıyorsunuz?
Ha? Yok küçük aynı.
Sanberk'in...
Bir. Bir bir.
Ya baba fark etmiyor, her türlü gol atıyorum işte.
Bir bir. Yine kaymadı kaymadı şeyler olsun. Baba, sevgililer gününde New York'a gidebilir miyim? Baltimore'da en iyi sevgililer gününde Empire State binasının çatısında buluşmak. Hayır! Hayır! Kamera attım ya. Hakem attı.
Hazır gol! Olmaz.
Tamam. <laughs> Görmesinler. Bitirme. Bitirme. Aksiyonun yeri. Nani nani. Nani nani. Ne oldu? <laughs> Neymar kendini yere attı.
Tamam yeter.
Hayır.
Yeter, kapat hadi.
Kendini yere attı söyleyeyim.
Ay.
Hayır. Orada duruyor. Abi bizi, bizi otomatik çekiyor.
Ne? Hava çok kamera. Havaya bakın baba. Havaya bakın. Sonra. Hey, o ne yapıyor böyle?
Burada fanları görüyorsunuz. Barcelona Barcelona bir sıfır. Benim Barcelona'm önde. Pedro'nun golüyle. Benim oyunum gelmiyor. Benim yanındaki oyun. Durun size bir şey göstereceğim. Bakın burada yes ve no var. Şimdi aç kapatayım ben şunu. Ah, babam geldi. Baba, baba sana bir şey bir şey gönderiyorum. Video gönderiyordum. Şu an, şu an hala çekiyorum.
Geç geç.
Ne oğlum gel gel. Gel gel takip et. Şimdi gel şuraya gidelim. Bak burası çok güzel bak. Gel gel. Gel gel.
Topumuz yok daha ya. Sen dünyanın en büyük yalancısın.
Tamam, anlatmaya devam etsin sen. Boş ver.
Sen de bana çikolatalı ekmek yapmazsın ya.
Üç aya gideceğim ben.
Seni öldüreceğim.
Neden?
Sen boş ver, sen maçlarından bahset.
Şey bir kere şey bana pas verilmişlerdi.
En sonki maçından bahset.
En son.
Hı.
Yani bugün üç B'yle. beş iki yani.
beş iki yendiniz. Sen gol attın mı?
Ya at yalanı.
Yeminle.
He.
Git Bedran'a söyle.
Ya Bedran'dan bahset.
Oha, karnı boya bak, onu boya bak.
Şey, birinci golü kim attı biliyor musun?
Oha.
Kim attı bilmiyorum.
Bedran.
Hı.
Onu da Belece attı.
Sen gol atamadın mı?
Hiç.
Hiç.
Taci direkt attı.
Kaç dakika oynadın?
Öğrentiniz.
beş dakika mı oynadın?
Değil. Hayır. En fazla on dakika oynamışızdır.
Ha?
on dakika en fazla. Sonra gittim yemeğimi yedim.
Hı.
Baba. Ah! Bu bir maçta burnumu omuz attılar.
Hı.
Ve penaltı aldık.
Atıyorsun.
Evet. Burnumu omuz attılar. Hala acıyor. Bu, bu neden ben penaltı çekemedim hiç anlamadım. Bedran da kaçırdı.
Bana yapmıyor çikolatalı ekmek.
Ya tamam be tamam, bir kafam rahatlasın ya.
Baba. Baba. Baba.
Ay kaç saat oldu yani.
Baba. Baba.
Evet canım, dinliyorum.
Sonra Bedran da penaltıyı kaçırdı.
Hı.
Ben yoruldum.
Dışarı attı. Ben olsam atardım.
Sen kesin atardın canım.
O benim penaltımdı.
Hı.
Bak. Bak bir yerde kanıyor.
Hı.
Okulda birazcık kanadı.
Evet. Ağladın mı?
Hayır. Hayır burnum kanıyor diye. Aa.
Kızlar seyrediyor mu sizin maçlarınızı?
Ne?
Kızlar maçlarınızı seyrediyor mu?
Tek üç B'ler üç B'nin kızları izliyor.
Hmm.
Sen ne biçim bir yalancısın?
Haydi üç B. Haydi üç B diye bağırıyor. Sonra kaybettiler diye hadi gelin gidelim dediler.
Hmm.
Baba bahçede zibilyon tane çocuk var. O halde nasıl maç yapabilir?
<laughs>
Bizim sağ desen dolu. Onların sağ desen dolu. Pet şişeyle mi oynayacaksınız ha?
Hayır biz üç B'nin topuyla yaptık.
Yeminle.
Ya sen dünyanın en büyük yalancısın ya. Zehirden mi kaptın ne?
Yeminle üç benim.
Ya çocuk anlatıyor bir şeyler. Sen niye engel oluyorsun ya?
Kaç?
Baba.
Konuşuyor.
Konuşuyor çocuk.
Ya suratına tükürük attı.
Babamı sonra
Hı.
Sen ilk önce bana...
bir bir attılar.
Ha git. Ha gidiyor.
Hı.
Gidiyor. Bu bir zafer. Kocaman yap.
Baba onu da onu da nasıl hatırlamıyor musun?
Kocaman. Siz de yap.
Aa, hatırlayamazsın ama.
Hı.
Ağlayacaktım. Bak ben kendi kaleme kafayla direkt attım.
Hı.
Sonra kaleci Mert var ya, Mert kendi kalesine attı.
Kaleci Mert mi? He.
Kendi kalesine attı. Aslında bende suç var. Kal
Sen kaleci olmak istersin değil mi? Ama seni kaleye almıyorlar.
evet şey, şey benim hatam var. Ben kendi kalemi direkt attım. Sonra Mert'in eline çarptı ve topu aldı. Mert dokunmasa gol olmuyordu.
Hı.
Ben, ben topu topu Bedran'a pas verecektim.
Hı.
Gitti o elledi, sonra kendi kalesine attı.
Hı.
Onu bir bir. Sonra şey biz biz bir tane gol attık.
Hı.
Şey ben sana demiştim ya.
Evet.
Şey kale boştu, kaleci gole gidiyordu.
Evet.
O ikinci golü ben Muhammed'e verdim. Sonra ben vurdum direkt, sonra Bedran vurdu.
Evet. Tamam canım.
O iki. Sonra üçüncü golü attık.
Tamam.
Penaltıdan. Kapatma. Kapatma, tamam, kapatmadı mı?
Ka- kapatmadım da. Kapatayım istersen.
Sonra üç bir attık. Sonra ona üç iki yaptı.
Tamam.
Sonra beş ikiye işte yendik.
Koş lan. Üçüncü gol.
Direkt.
Lan üçüncü gol.
Direkt.
Ya ben orada.
İyi ki doğdun. Şimdi resim çekiyor yabancı. Dur üfleme.